Selamlar selamlar. GTA 3'ün bu sefer 9. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz en son bir tane dojo'ya adam teslim ettik. Hatta şurada bir yerdeydi lan onun dojosu. Aha, buradaki dojo'ya adam teslim ettik. Kembo'nun göreviydi ama ben şimdi Asuka'ya gitmek istiyorum. Asuka Susko. Ona gidelim de onun görevini alalım. Çünkü bilmiyorum, Asuka ile başladık. Bir Asuka'ya kendimizi inandıralım diyecektim de of birader. Birader şöyle ben bir sizin önünüze kırayım. Aa, lan çakal. Bu arabanın arkasındaydı, oraya geçmiş. Sen bir bana arabayı ver. Ben bu arabayı bir alayım, bir Asuko'ya gideyim. Asuko. Bu arada oyun beni eğlendiriyor ya. Ama kendime bir can bulmam lazım. Yoksa biri beni tek mermiyle deşecek gibi hissediyorum. <coughs> Kusura bakmayın bir. Videodan önce kendi kendimi öldürüyordum. Kendi kendi nefesimi alırken tıkandım. Nasıl becerdim onu da bilmiyorum bu arada. Ama olsun. Bu tarz şeyleri becerebiliyorum. Paparazzi temizliği. Paparazzi.
A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur.
Hı hı.
He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career.
Bunlar bize niye sürekli polis şeylerini çaldırtıyorlar? Ben onu anlamadım. Bir şey söyleyeyim mi? Şansımı denedim. Arkadaşlar şanstır. Denenir, yapılır. Çok mu uzakta acaba? Bir de şuradan deneyeyim. Aa, bu kadar hızlı kaçabiliyormuş. Tamam. Ben şansımı denedim. Belki adama tek atabilirim diye düşündüm. Tamam, olmadı. Yani. Ben adama direkt tek atarım diye düşündüm. Lan kaçma lan, gel buraya.
<coughs> Aldık temiz. Biz de böyle arkadaşlar, hızlı. Bak hala orada mavi işaret duruyor. Yani görevlerin bu kadar hızlı olması bence güzel ya. En azından daha temiz oluyor. Şimdi şu Asuka'nın görevlerine devam edelim. Paparazisini öldürdük. Başka paparazileri var mı acaba? Şey söyleyeyim mi? Ben bu tekneyi böyle batırırım. Ben suya düşünce ölündüğünü bildiğim için arkadaşlar suya düşmemeye çalışıyorum. Özenle. Düşerim şimdi ölürüm. Olmaz. Kabul edemem. Ray'in maaş günü.
It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called.
Who's that, Asuka? You know, I know I've been a naughty girl, but I really need to pee, okay?
It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Geldim. Allah Allah. Bir şey dedi ama dinleyemedim. O sıra öksürüyordum. Olsun. Birinin yanına gideceğiz hızlıca.
Watch my implant.
Basıyoruz bakalım gaza da. 3 dakikada da en hızlı şekilde gitmeye çalışıyoruz. Tamam, ne yapacağız bu adamı? Ha, telefonmuş.
Get to the phone in West Belleville Park.
Adam bizi telefondan telefona yönlendirip duruyor.
Get to the phone on Liberty Campus.
Şuradan bir yan yoldan biz kaçarız diye düşünüyorum. O kadar yol bekleyip şey yapmama gerek yok.
Get to the phone in South Belleville Park.
Dayı bizi her yere çağırıyor ya. Full hız gidebilmek için uğraşıyorum şu an.
Meet me in the toilet block in the park.
Bunda da süre gerekiyor mu? Allah'tan gerekmiyor.
Hey! So need a facial.
Helal lan, gene hızlı yetiştik ha.
You must be Azuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? <laughs> I know what you're thinking.
Adam sadece bizden para istiyor.
Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost a few partners, those suckers from Internal Affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer. But I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me.
Tamam, bu adamdan görev alacağız demek ki. Paranın peşinde kilidi açıldı arkadaşlar. Görev geçildi 11.000. Hemen aynı dayı da göreve gidelim.
İspiyonculuğu susturmak. İspiyoncuyu susturmak pardon.
That scumbag, McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in WitSec property down in Newport, some apartment behind a car park. Torch that place. That should flush him out when you hunt him down. Make sure he never talks to nobody.
Adamın evini ateşe vereceğiz. İnşallah be dayıcım.
That's so last season.
Yani. Buranın bir çıkışı vardır elbet, varmış. Neredeymiş? Bizim spraycının orası bak. Ha, bunu hatırlıyorum. Dur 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 dur. Bunu hatırlıyorum. Hatırlamaz olur muyum?
He ain't no gentleman, that one.
Call our cars. Officers require urgent assistance. Newport. Respond to 1080 North Newport. Suspect on foot.
Abicim niye hep benim peşime düşüyorsunuz ya? Bir salın beni.
Police department.
This is 1065 North Newport.
Comply. Police!
Polis de polis yani. Niye hep benim peşime takılıyorsunuz? Salın bir beni. Hallettim mi görevimi? Hallettim. Hı? İspiyoncu susturuldu. Yalnız şu araba hala nasıl patlamadı lan? Şu aracı patlattık, o araç hala patlamadı, olsun. Ha, burada bir şey var. Oyun bittiğinde ben bu gizli paketlerin hepsini toplayacağım arkadaşlar. İtinayla.
Şimdi ben şu Asuka'ya gideyim gene. Asuka'ya, Suka'ya ya da şu R harfine gideyim.
I lick you up in
R harfi daha yakın. R harfinin görevini yapalım biraz. Yani oyun bittiği gibi şu şeyi toplamaya başlayacağım.
My mother's my sister.
Ya gizli paketleri. <laughs> Sonunda ne oluyor ya da ne veriyor hiç bilmiyorum. Ya oynadığım her oyunu %100 bitirmeye çalışacağım, orası kesin. Ama umarım. Silah eksikliği. Adam tuvalette herhalde.
Hey, Jay, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up.
Aha. Silahçı görevi yapıyoruz. Silahlar daha ucuza gelecek.
<laughs> So, good luck.
Pezevenk yalancı ibne. Siyatiyim azdı diyor. Ben bu arabayla gideyim ya. Abi bize yardım etsin. Silahları daha ucuza alalım. Şu an hiçbir silahım yok. Yeminle gider silah alırım yani. Allah kaldık. Şu an benim armorum var ama armorun nereden geldiğini bile bilmiyorum düşün. Ama olsun, silahlar her zaman daha ucuz, benim için iyidir. Bir de hangi silahları verecek o daha da önemli.
You having fun over there?
Tung. Arabayı tutamadım, fark ettiniz mi? Ordu malına zarar.
Only a game.
Gidelim şöyle inceden. Ya birader ya, böyle bir kaza mı olur ya?
Lemon speed.
Azıcık açın yolu. Adamın tankı var.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Tamam, bana silah ver. Aha, M4 var. Roket atar maket atar bir şey var mı dayı? Oğlum sadece bir şarjör mü verdin bana yani cidden? Bana vere vere bir şarjör mü verdin?
5.
Siz nereden geldiniz lan?
This is 1080 Northwest Rockland.
I really
We got a 1011 Northwest Rockland.
You want the chainsaw, gringo? You. Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm.
Ne sandın birader, biz tek başımıza hallederiz.
If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockbox.
5000 dolar ne?
Leave the cash under the bench.
Sniper... Ha, bazuka varmış.
Now get out of here.
Bilmiyordum.
I'll handle the cops.
Tamam birader, giderim, polislerle sen ilgilen.
Suspect on foot.
Beni bir salın da ben de... Ha, şuradan şunu alabilirim ya. Pompalı da alabilirim. Bazukaya çok ihtiyacım yok ama bir tane de ondan alayım yani. Yani 500 bin, 450 bin kalana kadar alsam bence iyi olabilir ya. 450 bin fazla ya. Bu yeter aynı. Yani bunları da aldım hadi. Tam olsun. Bir şey söyleyeyim, tank alabiliyoruz mu? Tüh. Bunun aralarda bir yerde bir şeyler gizlidir ha. Ben düşünüyorum. O yüzden mekanı birazcık kontrol etmek istiyorum ki gizli paket bulduk. Gizli paket 5. Ortalama olan 100 tane. 100 taneyi bulabilir miyim bilmiyorum da araştıracağım ya. Ben buradan aşağı atlarsam baraj sistemi çekmişler. Şeyde San Andreas'ta mıydı, Vice City'de miydi şey vardı ya. Bir tane. Ha, Ron'un görevi bitti bu arada, R'nin yani. Adamın adı Ron muydu bilmiyorum da. Vice City'de şey vardı ya, 3 harfliler değil ya. 3 harfli ne ya? 3 harfli ne Allah aşkına ya? Şey. Adı aklıma gelmedi. Neydi ya? Uzaylı uzaylı. 51. bölge temalı bir yer vardı ya. O geldi aklıma. Ha, Ron'un görevi varmış bu arada. R yoktu. Asuka'nın görevini yapalım. Allah Allah Allah, suya düşme. Ben burayı çok tehlikeli buluyorum. Suya düşersem verdiğim o kadar para da boşa gider biliyor musun? Silahlara.
Ah lan buradan belki çıkarım dedim de. Asuka'nın yanına dönmek için buradan çıkarım dedim de olmadı.
Watch the gate.
Real fancy driving! Douchebag!
Asuka'nın bir görevi daha vardır. Onu alalım. Yani bir görevi var. Onu alalım.
I've been drinking again.
Ondan sonra yavaş yavaş artık diğer görevlere de bakarız. Asuka'nın yanına askeri araçla gidiyoruz burada. Şeklimiz olsun. Hop. 200'lü tane. Tanner.
Maria and I have gone shopping.
Tanner.
Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed.
Hı hı. Polis öldürüyoruz. Allah'tan silahları almışım. Ben niye hala bu arabayla gitmeye çalışıyorum ya?
Come again, rude boy.
Ha, bu yolu takip edip götürecek bizi. Hadi gidelim Tanner'e vuralım. Tanner'e.
Watch the fuck. Real dangerous.
Ha, hasar veriyoruz. Tamam dur.
Undercover officer requesting immediate backup in clean underwear. Cover blown.
Ah! You crazy driver!
Respond to 1011 in Central Pond.
Ha bu.
10 80 Southwest Palm.
We got a 1073 in Southwest Collinson.
Temiz görev. <laughs> Bu kadar hızlı hallolacağını düşünmemiştim. Ama çok hızlı halloldu. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyoruz. 9. bölümü burada bitiriyoruz. 10. bölümde K harfinin adamın adını unuttum. Kenny muydu? K muydu? Öyle bir şeydi. K harfinin görevleriyle devam edeceğiz. Takip etmeyi unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.